Arkadaşlar yayındayız şimdi. Arkadaşlar size videoyu başlar başlamaz bir şey diyeceğim. Şimdi FIFA Mobile'de seksen dört gen ve seksen iki takım bir hesabım var. Onu eğer on beş aboneye ulaşırsak çekiliş yapacağım. on aboneye ulaşırsak da bir gün benimle vlog yapacağım arkadaşlar. Şimdi gö- göstereyim onu. Göstereceğim arkadaşlar. Açılsın. Açılsın arkadaşlar. Bu arada e, bir saniyenizi ayırıp videoya Aa, oyundan attı. Bir saniyenizi ayırıp videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi be e-sport. Açılsın mantık. Arkadaşlar sizi çok seviyorum biliyorsunuz değil mi? Sizi çok seviyorum. Lütfen iki bak. İki şey istiyorum sizden. Videoyu beğen, abone ol. Başka bir şey yok arkadaşlar. Bir de çekilişe eğer on beş aboneye ulaşırsak başka videomda çekilişin nasıl katılabileceğinizi diyeceğim. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz takımıma. seksen iki atan var. yetmiş dokuz bak. Zaten siz abone olup da on beş aboneye ulaşıncaya kadar ben bunların hepsini dizmiş olurum. Ve burası seksen iki, ben burayı seksen dört yaparım. Şurayı seksen beş seksen altı yaparım siz yapana kadar. Ama defansım benim harika arkadaşlar. doksan bir David Luiz, Torres, Alexander Rodriguez, Perisic, Error, Zieler, onlar filan çok efsane arkadaşlar. Bir tek orta orta saham kötü kötü.
Hücumum da çok iyi. seksen altılık Hazard'ım var. seksen sekize basmaya çok az kaldı. seksen altılık Müren. Perisic. Perisic'le uzaktan bir gömüyorsunuz. doksana giriyor arkadaşlar. Quaresma'yla da çok güzel çalım yapabilirsiniz. Quaresma'yla Hazard gökkuşağı yapıyor. Perisic rulet yapıyor arkadaşlar. Şimdi bununla bir sez e, sezon oynayalım. Başakşehir karşımızda. Ben Türk şeylerini sevdiğim için Türk Ligi'ni seçmek istedim arkadaşlar. Yükleniyor. Heh, geldik. Hazard pas. Quaresma, Quaresma. Topu kaybettik. Nasıl attın onu? Ah, topu kazanacağız dermişim, kazanamadık. Merak etmeyin arkadaşlar. Merak etmeyin. Aldık. Quaresma'ya uzun bir pas. Uzun değil de neyse. Şut ve Babacan kurtarıyor. Battal geliyor. Battal geçemedi Bruno'yu. Hadi be. Öyle taşı çıkartma yöntemi vardı benim. Al bayrak, al bayrak. Torres'i geçemedi.
Kapıları niye örttün? Niye?
Evet arkadaşlar.
YouTube mu?
Hazard, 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 Hazard. Bu. Hadi be kaleci Babacan.
Ol gel.
Lütfen, lütfen gözünü seveyim. Arkadaşlar kendi haline bıraktım. Şöyle sprint hıza bastım mı da kendi kendine oynamaya başlıyor işte. Aynen böyle. Bak kendi kendine oynuyor. Hiçbir şey yapmıyor. Ve gol attılar. Benim yapamadığımı onlar yapıyor işte. Evet arkadaşlar. Şey, bir şey diyeceğim.
Bu hesabı vereceğim ama böyle Facebook'uma bağlı olmayacak. Facebook'um tabii ki de çıkacağım arkadaşlar. Facebook'umu veremem çünkü kişisel şeylerim var orada. Yani bu arada, bu arada Hüseyin Karakaş deyip böyle bir profil resmi görsün, görürseniz e, istek atabilirsiniz. Olabilir. İstek atın. Arkadaş oluruz, mesajlaşırız. Can, canlı yayın yap yapmak istersem onu söylerim size. Quaresma sağdan akıyor. Quaresma, Quaresma uzaktan. Kaleci değdi gibi mi geldi de. Quaresma yeni bir top diyecektim ki kaptırdık. Battal ilerliyor. Diğer araya geçemedi. Diğer aradan seken top. Battal tekrar döndü. Azıcık kendisi kendileri oynasın arkadaşlar. Ayhan karşımızda. Rulet Alexandru yapamadı. Eyvah. Yapamadı. Alexandru topun peşinde. Topun peşinde. Alexandru alamıyorsun. Neden? doksanlıksın o kadar. David Luiz alır bak. doksan birlik çünkü o. Ee. Farm yaptım. Hakem yapmayın bunu bana hakem. Of. Perisic soldan akıyor. Perisic, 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 Perisic çok hızlı koşuyor. Perisic, Perisic rakip ona yetişemiyor. Perisic, Perisic, Perisic. Perisic'i öyle vurmamam lazımdı. Çünkü böyle kaydırdınız mı yapabiliyor Perisic. Şutunu güzel şut çekebiliyor, öyle yapabiliyor. Göstereyim şimdi arkadaşlar, bekleyin. Perisic, Perisic. Ya kaptırdık be topu. Ha, tekrar aldık. Ya. Hmm.
Hadi aldık, Perisic ilerliyor. Perisic soldan, soldan Perisic. Soldan Perisic, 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 Perisic. Boom. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Ben yanlış attım, o yüzden oldu. Kulaklığım düştü şöyle. Hazard gol. doksan artı birde Hazard takıyor doksana. Adrese teslim bildiğiniz arkadaşlar. Ve yendik. Bu arada karneler alındı. Ertesi gün video çekiyorum. Benimki de takdir. Takdir aldık. doksan ortalamayla. Şimdi arkadaşlar böyle işte takımım. seksen iki Hazard. yetmiş dokuz orta saha ama geliştireceğim kesinlikle. Çok çabalıyorum. Para biriktiriyorum. Moya, S O, S L O çok şey alacağım ama defansım mükemmel. Atam da mükemmel. Şey var. Bir de karşı atak ta yetmiş bin. Fazla oynamadığım için arkadaşlar olmuyor. Siz oynarsınız. Fitman işte bunları aldım. Kaç tane pro paket açıyorum. Bir içinden elit çıkmadı. Bir, bir iki kere ne çıktı. Planlar çok geliştim. Bazılarını da bitirmek üzereyim. doksan birlik şey, hani David Lee'yi koyduğum şey oluyor ya. Onlardan karşı atak topluyorum şimdi. Bir de galibiyet fiş topluyorum. Onun yerine şey de düşünüyorum yapmayı. Kakayı yapmayı. Oblak olur. Mis gibi olur. Oblak olur işte, etkinlikler işte. Çok geliştim. Çok. Çok gelişiyorum. Ne, ben bunları eklemek istemedim ama aşırı derecede kupam var. Ben tahtaları sevmediğim için hepsini bir şeylere yatırıyorum. Evet. Yoksa benim bir yüz tanemin tahtam vardır. Bakayım, bakayım. Bunu tamamlayamam çünkü seçkin kupam yok.
Olmaz. Ben sizin önünüzde bir paket açalım. Van Damme diye var. Onu satabilirsiniz. Çok güzel para eder. Hmm, fiş takısı açalım hadi. Al, aldık. Açıyoruz, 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 açıyoruz. Haftanın takımı şey çıktı. Hemen ekleyeyim onu arkadaşlar. Etkinlik haftanın takımı nerede? Burada değil, önerilen seviye. He. Burada mı? Robot League'in en yüksek yüzlük etkinlikle. Ha, haftanın takımı buradayız sanırım. Haftanın takımı kaldırılmış ya. Neyse. Bu videoluk bu kadar. Görüşmek üzere. Bye bye.